İş hayatında kadınların önemi. İş hayatında kadınların varlığı, toplumsal ve ekonomik kalkınma için büyük bir öneme sahiptir. Kadınların iş gücüne katılımı sadece ailelerin ekonomik durumunu iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda toplumun genel refah seviyesini de yükseltir. Çeşitlilik, iş yerlerinde inovasyonu ve yaratıcılığı teşvik eder, farklı bakış açıları ve deneyimler, daha etkili ve yenilikçi çözümler üretilmesine olanak tanır. Kadınların liderlik pozisyonlarında yer alması, genç kızlar için rol model oluşturarak onların da kariyer hedeflerini yüksek tutmalarını sağlar. Ayrıca kadınların iş hayatında aktif rol alması, toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanmasına da katkıda bulunur. Kadınların ekonomik bağımsızlıklarını kazanmaları, toplumsal statülerini güçlendirir ve onları daha özgüvenli bireyler haline getirir. Bu durum, aile içi dinamikleri de olumlu yönde etkiler. Kadınların karar alma süreçlerine daha fazla dahil olmaları, ailelerin daha dengeli ve sağlıklı ilişkiler kurmasına yardımcı olur. İş hayatında kadınların varlığı sadece ekonomik değil, aynı zamanda sosyal ve kültürel gelişim için de vazgeçilmezdir.